İyi günler arkadaşlar. Yatırım serisi videolarımıza hoş geldiniz. Bugün piyasaları şöyle bir kontrol edeceğiz ve önümüzdeki hafta nelerle karşılaşabileceğiz onları bir tespit etmeye çalışacağız. Önce dolar endeksinden başlıyoruz. Dolar endeksi yüz nokta elli üçleri test ettikten sonra geri çekilmeye başladı. Şu anda hedef olarak kendisine otuz sekiz nokta otuz üçleri belirlemiş durumda. Burada bir destekle karşılaşacağını bekleriz. Bu hafta bu noktalara gelmesi piyasalar için de son derece olumlu olacak. R S I ellinin altında ve Bollinger Band'ında ağırlıklı ortalamasının altında kaldığı sürece piyasalar için olumlu olarak değerlendirebiliriz. Hemen euro dolar paritesine geçiyoruz. Dolar endeksinin negatifi şeklinde hareket eden bir grafik. Burada da hedef olarak bir nokta on dörtler söz konusu. Burayı test ettikten sonra tekrar yönünü aşağıya çevirmesi son derece olası olacaktır. Şu anda kararsız bölgenin içinde ve yönünü yetmişlere doğru çevirmiş durumda. Pariteye yatırım yapan arkadaşlar için de olumlu bir sinyal görüyoruz. Hemen arkasından Amerikan on yıllıklarına bakıyoruz. Amerikan on yıllıklarında öngörmüş olduğumuz gibi dört altmış dörtlerden bir tepki aldı. Burası direnç olarak çalıştı ve ondan sonra da düşüşünü hızlandırmış vaziyette. İşin güzel tarafı Bollinger Band'ın ağırlıklı ortalamasının da altına düşmüş. Bu son derece olumlu diyebileceğimiz bir durum. İlk hedefi dört nokta otuz üçler. Evet, özellikle T L T yatırımcıları için son derece önemli bu rakamlar. dört altmış dörtler güzel bir alım noktası vermişti. Oradan toplayan arkadaşlar şu an itibariyle güzel bir kâra da imza atmış durumdalar. Bundan sonra da bu düşüşün devam etmesini öngörüyoruz ki dört on sekizler oldukça güzel rakamlar olacaktır. Bu da ilk hedefimiz. R S I'da da ellinin altına sarkmış vaziyette. Eğer burada bir kalıcılık sağlayabilirse daha da geri çekilmesini bekliyoruz. Ve korku endeksine bakıyoruz. Piyasaları ciddi şekilde yönlendiren endekslerden bir tanesi. yirminin altında olduğu sürece olumlu olduğunu söylemiştik. Şu anda Bollinger Band'ın ağırlıklı ortalamasının altında ve on sekiz nokta elli yedilerde seyrediyor. Evet, gün içinde zaman zaman inip çıkabiliyor ama yirmi civarında kaldığı sürece piyasalar için olumlu değerlendirebileceğimiz noktalar. R S I'da ellinin altında, bu da olumlu olarak değerlendirebileceğimiz bir veri. Hemen arkasından altına geçiyoruz. Altın epey bir süredir, yaklaşık bir buçuk aydır yatay bir seyir gösteriyor. Bize güzel bir Kar realizasyonu yaptırmıştı. Buradan kar realizasyonu yapan arkadaşlar yapmış oldukları karları çok daha hareketli piyasalarda değerlendirerek altında kazandıkları verimi devam ettirmeye çalışıyorlar. Bu da portföylerimiz için oldukça önemli olduğunu düşünüyoruz. Heh, bu hafta altın bu yatay seyri devam ettirecekmiş gibi duruyor. Son derece dirençli bir altın var karşımızda. Bollinger Band'ın ağırlıklı ortalamasının tam üzerinde şu an için. Bu noktayı kırarsa bir miktar daha geri çekilebilir. Peki nereye kadar geri çekilebilir? üç bin iki yüz otuz yediler önündeki ilk hedefi. Burası kuvvetli bir destek. Daha önce birkaç defa denediği halde bunun altında kalmayı başaramadı. R S I da ellilere yaklaşmış durumda. Şayet üç bin iki yüz otuz yediler kırılırsa işte o zaman bize güzel bir alım fırsatı verecektir. Bu hafta takip edeceğimiz rakam üç bin iki yüz otuz yedi. Buranın kırılıp kırılmaması oldukça önem arz ediyor. Hemen arkasından gümüşe geçiyoruz. Gümüş çok daha dirençli olmasına rağmen ve grafiklerde bütün her şey kendi lehine olmasına rağmen bir türlü yükselemiyor. Çünkü otuz üç nokta altmış iki kuvvetli bir direnç olduğunu daha önce de bahsetmiştik. Burayı defalarca test etmesine rağmen kırmayı başaramadı. Burayı kıramadığı sürece de yükselişin olması pek mümkün değil arkadaşlar. Bu kuvvetli direncin kırılması gerekiyor. Her şey olumlu demiştik grafikler yönünde, çünkü Bollinger Band'ın ağırlıklı ortalamasının üzerinde ve R S I ellinin üzerinde seyrettiği sürece bu direnç devam edecektir. Bu hafta takip edeceğimiz nokta otuz üç nokta altmış ikilerin kırılıp kırılmayacağı, kırıldığı takdirde ilk hedef otuz dört nokta seksen dokuzlar olacaktır. Rasyoya bakıyoruz. Rasyoda da keza benzer bir durum karşımızda. O da bir buçuk aydır dirençli bir şekilde altın lehine ayakta kalmaya çalışıyor. Eğer burada bir düşüş gerçekleşirse bu gümüşün lehine olacaktır. Gümüşün artışını biraz daha hızlandıracaktır ama şu an için son derece sağlam ve kuvvetli duran bir rasyo söz konusu. Hemen arkasından platine geçiyoruz. Platin son derece verimli bir dönem geçirdi. Görmüş olduğunuz gibi saat gibi çalışan bir grafik söz konusu. bin seksen beşlere kadar yükselebileceğini söylemiştik. Bu noktaya geldi. Bir iki defa test etmesine rağmen burayı kıramadı ama bize güzel bir kar realizasyonu yapma imkanı sağladı. Kısa dönemde güzel bir kazanç elde etmiş olduk platinden. Platin şu an için hızlı bir geri çekilmeyle karşı karşıya. İlk hedefi bu düşüş trendinin üzerindeki noktaya kadar gelmesi ki bu da bize bin yirmi dörtleri işaret ediyor. Şayet bu düşüş trendi kırılırsa güzel bir alım fırsatı tekrar verecektir. Aksi takdirde burası destek olarak çalışırsa bin seksen beşleri tekrar test etmesi mümkün olacak ki bu da bize ikinci bir kar realizasyonu Anlamına geliyor. Hemen arkasından paladyuma geçiyoruz. Paladyum platin kadar kuvvetli hareketler sergilememesine rağmen düşüşleri çok daha hızlı oldu. O da bin kırk ikiye kadar yükseleceğini söylemiştik zaten. Bu noktadan bir tepki aldı ve dokuz yüz altmış dörtlere kadar bir geri çekilme yaşamış vaziyette. Bu yükselen trendin üzerinde kaldığı sürece pozitif olarak değerlendiriyoruz. O noktada bizim için geçerli olan dokuz yüz kırk bir nokta doksan dörtleri, dokuz yüz kırk ikileri işaret ediyor. Buraya kadar geri çekilmeler aslında son derece normal. R S I ellinin altında bir süre daha bu düşüşün devam etmesi, yani dokuz yüz kırk ikilere kadar bir geri çekilmenin olması son derece olası. Bu hafta takip edeceğimiz nokta dokuz yüz kırk iki dolarlar civarı. Hemen bakıra geçiyoruz. Bakır kendisi için kuvvetli olan bir direnci geçtikten sonra bu sefer de dört seksen dört dolarlara takılmış vaziyette. Oradan bir geri çekilme yaşadı ama şu an için pozisyonlar son derece olumlu. Bollinger Band'ın ağırlıklı ortalamasının üzerinde, keza R S I'da da elli civarında. Bunun üzerinde kalıcılık sağladığı sürece yönümüz tekrar dört seksen dörtler olacaktır. Bu direnç bir kez daha test edilmesi gerekiyor. Şayet bu sefer kırarsa o zaman yükseliş biraz daha hızlanacak ve İlk hedefi de kısa vadeli zirvesi olacaktır. Bu da bize beş nokta yirmileri işaret ediyor. Evet, şu anda petrole geçiyoruz ama üzerinde ciddi şekilde bir baskı olan petrol bir türlü istenileni veremiyor. Dönemsel olarak yatırım yaptığımız araçlardan bir tanesi R S I ellinin altında ve Bollinger Band'ında ağırlıklı ortalamasının altında kaldığı sürece buralarda bir süre daha yatay bir seyir göstermesi mümkün. Önce ev ödevi olan R S I elli ve Bollinger Band'ın ağırlıklı ortalamasının üzerine çıkması gerekiyor. Bu hafta takip edeceğimiz noktalar bu iki önemli direnç noktası. Hemen doğalgaza geçiyoruz. Doğalgazda da benzer bir grafik söz konusu. O da R S I ellinin üzerinde bir türlü kalıcılık sağlayamadı. Bu hafta doğalgaz içinde ev ödevlerini tamamlamasını bekleyeceğiz. Bitcoin'e geçiyoruz. Bitcoin evet bir haftadır bir düşüş trendi içinde, şu anda R S I ellilere kadar gelmiş vaziyette. Burası kuvvetli bir destek olarak çalışacaktır ama burası kırılır da daha da aşağılara inerse ki ilk hedefi kırk beşler seviyesi, kırk üçler kırk beşler seviyesi olacak R S I'da. Buradan dönme ihtimali çok yüksek çünkü Bitcoin için burası kuvvetli bir destek. Daha önceki hareketlerine baktığınız zaman E, buralardan sürekli bir dönüş yaşamış vaziyette. Şayet bunun altına inmeyi başarırsa bizim için oldukça güzel bir alım fırsatı gelecek. Kademeli alımlara başlayacağız ki Bitcoin uzunca bir süredir bize bir alım fırsatı vermemişti. Bu noktaya tekrar gelirse değerlendirmemizde çok büyük fayda olacağını düşünüyorum. İlk hedef olarak yüz iki nokta yetmiş ikiler var. Burası daha önce de görmüş olduğunuz gibi çok kuvvetli bir destek. Burası kırılırsa şayet o zaman doksan altı bin yüz yetmiş üçlere kadar geri çekilecektir ki bu da oldukça güzel bir alım fırsatı olacağı anlamı taşıyor. Yükselen trend devam ediyor. Hedeflerimiz çok daha yüksek noktalar, daha önce de tespit etmiştik. yüz kırk bir binler bizim ilk hedefimiz, tamamlamış olduğu çanağın hedefi bu aynı zamanda. Oldukça da verimli bir dönem yaşayacağımızı düşünüyoruz. Bitcoin'de pozitif olarak bakıyoruz. Ethereum'a geliyoruz. Ethereum'da daha önce emtialar grafiğinde görmüş olduğumuz gibi iki bin yedi yüz kırk beş direncine takılmış vaziyette. Buranın daha önce görmüş olduğunuz gibi tespit etmiştik. Çok kuvvetli bir direnç olacağını da söylemiştik. Bura geçilmediği sürece Ethereum'da bir yükseliş beklemek hayal olacak arkadaşlar. Bize güzel bir kar realizasyonu yaptırmıştı iki bin yedi yüz kırk beşlerde. Bunu değerlendiren arkadaşlar son derece isabetli bir hareket göstermiş oldular. iki bin beş yüz yirmilerle iki bin yedi yüz kırk beş bantı arasında hareket ediyor ama biz bu düşüşün biraz daha e, aşağılar olması gerektiğini düşünüyoruz. Şayet R S I ellilere kadar çekilirse burası da bir destek olarak çalışacak ve tekrar yönünü yukarıya çevireceği kanaatindeyiz ama takip edeceğimiz nokta iki bin yedi yüz kırk beş dolarlar. Burayı geçmesi gerekiyor öncelikle. Hemen arkasından Solana'ya bakıyoruz. Solana'da Ethereum'un benzer hareketlerini sergiliyor. yüz yetmiş dokuz nokta altmış beşler. Burası da daha önce yaşamış olduğu kritik noktalardan bir tanesi ve direnç olarak çalışıyor. Burada tutunamayarak tekrar yönünü yüz elli dörtlere kadar çevirdi. Burası destek olarak çalışırsa şayet yüz yetmiş dokuz nokta altmış beş dolarları tekrar test edecektir. Şu an için güzel bir alım fırsatı vermek üzere bunu yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunun için yüz elli dört noktasında kırılması gerekiyor. yüz kırk altılara kadar bir geri çekilme olursa bize güzel bir alım fırsatı vereceği anlamı taşıyor ki ondan sonra belirlemiş olduğumuz yüz yetmiş dokuz kuvvetli bir direnç olan rakama doğru hareket edecektir ve bu sefer toplayacağı momentumla beraber burayı kırmasını bekliyoruz. X R P'ye geçiyoruz. X R P maalesef daha önce bahsettiğimiz üç kripto gibi bir performans gösteremiyor. iki altmış bir ile iki sıfır iki arasına sıkışmış durumda. Şu anda iki ikiye kadar bir geri çekilme bekliyoruz. Bu geri çekilme gerçekleştiği zaman burası da kuvvetli bir destek olacağı kanaatindeyiz. Daha önce buraları defalarca denemişti ama bu kırılırsa işte o zaman tehlike sinyalleri veriyor. R S I otuz yedi nokta seksen beşlerde, yani bizim alım noktamıza girmiş durumda ama X R P için söyleyeceğimiz konu henüz acele etmeyin. Bu düşüş bir miktar daha devam edebilir. Daha alt noktalardan toplama şansınız olabilir ama R S I'ın sinyalini de yakından takip etmenizde fayda var. Bitcoin'in hareketiyle beraber X R P'de de ciddi bir yükseliş bekliyoruz. Bu durgunluğu üzerinden atması gerekiyor ama önce ilk öncelikle iki altmış bir noktasını bir geçmesi gerekecek. Hemen arkasından A B D piyasalarına geçiyoruz. A B D piyasalarına son derece pozitif baktığımızı ve bu dönemde de çok verimli bir zaman geçireceğimizden bahsetmiştik. Beklentilerimiz doğrultusunda hareket ediyor. Nasdaq borsası güzel bir kar realizasyonu yaptırmıştı. Oradan itibaren bir geri çekilme yaşadı ve yirmi bin sekiz yüz otuz birleri güzel bir destek yaptı ve yönünü tekrar yukarıya çevirmiş durumda. Eski zirvesi olan yirmi iki bin iki yüz on dokuzları bu hafta içinde görebileceğimizi düşünüyorum. Takip etmemiz gereken nokta burası. Burada belki bir iki gün oyalanma ihtimali var. Bu da bize bir kar realizasyonu yaptıracak anlamı taşıyor. Bu hafta takip edeceğimiz nokta yirmi iki bin iki yüz on dokuzlar arkadaşlar. S and P'ye baktığımız zaman S and P'de de benzer bir grafik görüyoruz. Nasdaq kadar kuvvetli olmasa da yönümüz yukarısı. Bollinger Band'ın ağırlıklı ortalamasını güzel bir destek yapmış ve beş bin dokuz yüz yetmiş ikileri ikinci kez test etmeye çalışacaktır. Bu sinyalleri aldıktan sonra her şeyin olumlu olduğunu sizlere söyleyebiliriz. Eski zirvesine de çok uzak değil. Eski zirvemiz altı bin yüz on üçler. Burayı da kısa sürede egale edeceğimizi düşünüyorum ve pozitif olarak değerlendiriyorum. Bu hafta takip edeceğimiz nokta beş bin dokuz yüz yetmiş iki dolarlar. Bunun üzerine atabilirsek hareketlerimiz biraz daha hızlanacak ve bize güzel bir kar realizasyonu yaptıracaktır. Hemen arkasından Avrupa piyasalarının en kuvvetli borsalarından birine geçiyoruz. Burada ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Avrupa piyasalarında bildiğiniz gibi onlarca endeks söz konusu, bir sürü ülkenin borsası var. Fakat burada bizim stratejimize göre önemli olan bu borsaların hacimli ve kalıcı olabilmeleri, istikrarlı bir yapı sergileyebilmeleri. Bu konuda da biz en kuvvetli, en hacimli borsaları seçmeye çalışıyoruz. Bu da bize istikrarı getiriyor. O yüzden çok ufak hesap yapmamak lazım. Avrupa piyasaları için genel itibariyle söylemek istediğim genel bir değerlendirme var. Şu an için bir yavaşlama dönemine girmek üzereyiz. Çok hızlı bir yükseliş gösterdi.
Buralarda artık belli bir süre bütün Avrupa borsaları için geçerli olacaktır. Bu bir dinlenme dönemi başlayacakmış gibi geliyor. Bu momentumu çok yüksekti. Bunun hızından dolayı da biraz yavaşlaması, biraz soluklanması son derece normal olarak görüyoruz. Bize güzel bir kar realizasyonu yaptırdı DAX. Çok eski zirvelerinin de oldukça üzerine çıkmıştı ama tekrar bu zirveye doğru bir geri çekilme bekliyoruz. Nedir bu rakam? yirmi üç bin dört yüz yetmiş altı. Şu anda kararsız bölgenin içinde belli bir süre yatay hareketleri son derece normal olacaktır ama gücünü topladıktan ve biraz dinlendikten sonra tekrar bize bir kar realizasyonu yapacaktır. Bu hafta içinde takip etmemiz gereken e, noktalar yirmi dört bin üç yüzler. Bu noktayı geçebilirsek şayet, e, ben bu hafta içinde gerçekten beklemiyorum bunu ama geçebilirsek e, bu hareketler daha da hızlanır. Şu an için biraz soluklanması çok daha sağlıklı olacaktır. Eğer yirmi dört bin üç yüzleri geçersek o zaman dikkatli olmanızı, hareketlerin bu kadar hızlı olmasının çok normal olmadığını düşünmek gerekiyor. Arkasından İngiltere borsasına bakıyoruz. Benzer düşüncelerimiz burası için de geçerli. Evet, Londra borsası bir DAX kadar hızlı hareket etmedi. Eski zirvesini de geçemedi. Çok yakın bir mesafedeyiz ama sekiz bin sekiz yüz dokuzlar kuvvetli bir direnç olarak çalıştı. Sizler de fark ediyorsunuz, burada da yatay bir sürece girmiş durumda. Bu hafta içinde bu durumun devam etmesini bekliyoruz. R S I'da kararsız bölgenin içinde biraz dinlendikten sonra bize bir kar realizasyonu yaptıracaktır. Son değerlendireceğimiz borsa İstanbul Borsası. Buraya çok pozitif bakmadığımızı ve on dokuz Mart'tan itibaren de ben yatırımlarımı durdurduğumu, askıya aldığımı söylemiştim. Çünkü müdahale edilen borsalar kendi dinamikleriyle hareket edemeyeceği için grafiklerde bize doğru sinyalleri üretemeyeceklerdir. Burada sürekli iki nokta arasında müdahaleyle karşılaşıyoruz. Biri dokuz bin yedi yüz elli bir üstüne çıkmasına müsaade edilmiyor ve aşağıda da dokuz bin kırklar var. Bunun da altına inmesi çok fazla istenmiyordu ama cuma günkü kapanış itibariyle dokuz bin kırkın da altına sarkmış vaziyette. Burası bizi ciddi anlamda düşündürüyor. Şayet bunun altında bir kalıcılık sağlarsa bu düşüş biraz daha derinleşecektir. Nereye kadar derseniz sekiz bin altı yüzlere kadar bir geri çekilmede Son derece normal gözüküyor ki bu artık bize bir alt bant üzerinde hareket edeceğimizi işaretlerini veriyor. Peki bu durum nereye kadar sürecektir? Genel perspektife baktığımız zaman bu müdahaleler nereye kadar sürecektir? Evet, belli bir yerden sonra bu müdahaleler de kontrolden çıkacak. Yatırımcı kendi reaksiyonunu ortaya koyacaktır diye düşünüyorum. Bununla birlikte T L grafiğini değil dolar grafiğini takip etmenizin çok daha sağlıklı olacağı kanaatindeyim ki dolara karşı değer kazanmadığı sürece borsa bizim için hiçbir şey ifade etmiyor. Zaten enflasyonla mücadele eden bir dönemin içindeyiz. Evet, eninde sonunda borsada kendi dinamikleriyle hareket etmeye başlayacaktır. O zaman işte o çok cazip noktalardan alınan yatırımlar belli bir seviyeye ulaşması mümkün. Borsadan para kazanmak bazı fırsatları iyi değerlendirmekle paralel oluyor arkadaşlar. Onun için çok aceleci davranıp günlük hareketlere göre yatırımlarınızı şekillendirmenizin hatalı olacağını her zaman söylüyorum. Siz kendinizi bu haber akışlarının, kısa vadeli haber akışlarından bahsediyorum, çok fazla etkisinde kalmamanızı öneriyorum. Önemli olan önümüzdeki dönemlerde nelerle karşılaşabileceğimiz ve yabancı yatırımcıların nasıl bir tavır takınacağı, bunu yakından takip etmeniz gerekiyor ve, ve fiyatların da gerçek anlamda ucuzladığını tespit etmeniz sizin lehinize olacaktır. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, sıhhatle, huzurla kalın. Bol kazançlar.